Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Captive oynuyoruz. Ve videoya başlayalım. Bir beraber alalım. Vermiyor. Arkadaşlar oyunun grubuna girdim. Bayağı iyi bir şey verdi burada. Yani bayağı iyi. Ve oyunumuza başlayalım. Boom! Oyunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Oyunda bilgisayarla ekliyoruz. Kaç, canavardan kaçmaya çalışıyoruz. Canavar bizi kovalarsa da ondan kaçıyoruz. Hackle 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 hackle. Arkadaşlar gelin gelin, Roblox hackliyoruz. Roblox'u. Roblox'u hackliyoruz. Roblox'u hackliyoruz. Hayır, Roblox admini geldi. Kaç lan kaç. Hey! Bu seni beni affetmez. Selamünaleyküm beyler. Kaçın. Kız gitti. Gel gel. Evet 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 evet. Bırak lan kızı. Gel gel. Ben ben bu oyunu iki yıldır oynuyorum aga. Gel gel. Gel gel gel, sıkıyorsa gel. <laughs> Ya gittim aga ya. <laughs> Yakaladın beni. Beni yaramaz kişi. I please. Yardım. Help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Please. Aga oyunda niye kimse gelmiyor? Hah geldi adam. Öbür kızı kurtarmaya. Şu bilgisayarı mı ekliyorsunuz? Geliyorum beyler. Bizim adımız Hacker. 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 Sen, sen niye hata veriyorsun kardeşim? Hackle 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 hackle. Beyler Roblox'u hackliyoruz, hackleyin. Hacklememizi istemeyen bir kişi var bu oyunda. Kim? Roblox. <laughs> Roblox admini nasıl hacklenir? Ha.
Anam basamadım basamadım. <laughs> Ben nerede? Ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Heh. <gasps> Kız ölüyor kız ölüyor kız ölüyor kız ölüyor. Selamünaleyküm abla abla. Hackleyin burayı, hackleyin, hacker hacker hacker. Biraz hacker olun ya. Hacker var. Gel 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 hacker hacker'ım hacker'ım ben, çık çık çık. Vallahi benden korkulur aga. <laughs> Rol. Aa kısa oldu. Acımasız insan kadınlara el kaldırır mı? Selamun aleyküm. Aleyküm selam oldu aga. Ya yardım edin. Oha. Aga bir kişi yardım etsin ya. Ya kızım hackleyeceğine yardım et. Ah bak bu güzel. Beni kurtarmadı. Oh iyi. Ben kaçıyorum. <laughs> O kızı yok oldu lan, çocuğu da yakalamış. Geliyorum geliyorum geliyorum. Help yapma. Help. <laughs> Koş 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 koş. Ben de tam oradan çıktım ha. Gel buraya gel çocuğum. Aa beni yardım etmeyen kız değil mi lan o? Gel seni de kurtarayım ben. Hadi hepsinizi ben kurtarıyorum zaten. Ben çatıya çıkıyorum ya. Sizinle uğraşamayacağım çünkü artık. Tamam geliyorum geliyorum. Heh orada. Lan kime vurdun yine kime? Heh, bana vurmadın değil mi? Ya yine bir kişi. Aa, kız yok. Merhaba ben kediyim miyav. <laughs> Hadi be bir hacker yapamadım. Ben Roblox'un en büyük hacker'ıyım. Çiki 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 pow. Çiki pow pow. Kardeşim oradan bir bana mı bakıyor?
Ya yine kim yakalandı? Ya çocuğum ikide bir yakalandı. Vallahi ben sıkıldım ya. Al al gel kurtardım. Hayır. Ben seni bir daha kurtarmam lan. Çocuk bana geldi tekme yapıştırdı. Hı? Çıkarmaz çok. Ya! Delirmeyeceğim. Bir daha demeyeceğim. Delirmeyeceğim. Ama deliriyorum işte, sıkıntı olan şey. Hep mi? Hep mi? Aga niye kurtarmadım ya? <coughs> İyi arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoya on like gelirse devamı gelir. Görüşürüz ve bay bay.